Daha uzun süre
Jeofizik Mühendisleri Odası Samsun Şube Başkanı Özcan Özen, yerel yönetimler başta olmak üzere tüm ilgili kurum, kuruluş, oda ve STK'ların işbirliğiyle deprem öncesi ve sonrası hazırlık yaparak afetlere hazır olunabileceğini belirterek uyarılarda bulundu.
Bizim yaşadığımız yerle alakalı en son biliyorsunuz Ladik Tosya 1943 yılında olan deprem. O da 7.2 büyüklüğünde bir depremdi ve yine o bölgede bir riskimiz var ki o fay hattı, o fay kuşağı gördüğünüz gibi doğu bölgemizden Karadeniz ve Marmara'ya kadar aslında uzanan çok büyük bir kırık hattı. Sismik boşluğun olan yerlerde yine Tosya ve Ladik tarafında olduğu görünüyor. Bekliyor muyuz? Tabii ki Deprem evet kaçınılmaz yani büyük iş ama zamanı belli değil.
bekliyoruz.
Bizim başımıza bir felaket gelmeden önce biliyorsunuz ki herhangi bir şey hani yapılmıyor, yapmıyoruz yani.
Yapılamıyor.
Geldikten sonra yapmaya çalışıyoruz. Aslında önemli olan da bu. Ders alıp başımıza geldikten sonra unutmadan o şekilde önlemleri almak, bu önemli. Şu anda hazır değiliz yani. Hazır değiliz çünkü Konya Büyükşehir Belediyesi, Bursa, Sakarya bunlar, bu belediyeler mikro bölgeleme çalışmalarını tamamladılar. Deprem esnasında zeminin az önce söyledik ya çok kolay şekil değiştirebilen zemin ve mukavemet gösterebilen zemin. Bunları önceden bilip imara açılacak, yeni yerleşime açılacak yerlerle alakalı da ona göre bir planlama yapılması gerekiyor. Samsun'da mikro bölgeleme çalışması yapılmadı.